Merhabalar, sürpriz yastıklarımı 2 metreden kesiyorum. Orta kısmını 70'e 1.20'ye hazırlamış olduğum kalıbımı kapitonenin ortasına yerleştiriyorum ve uçan kalemle işaretliyorum. 60 santimden orta kısmını buluyorum. Bu işaretten fermuarımızı yerleştirerek tamamen çizmiş olduğumuz yeri tamamen fermuarla dikiyoruz. Bitim yerinde de eşit şekilde fermuarımızı kesiyoruz ve bitiriyoruz. Fermuar ucumuzu takıyoruz. Fermuara dikkat ederseniz bakın çeviriyorum ve orada bir sıklaştırma yapıyoruz. Fazlalığını kesiyoruz arkadaşlar. Fermuarımın üzerine bu şekilde bir kapatıcı buldum. Siz farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Bu şekilde sürpriz yastığımız hazır. Eni 2, boyu 2,40 şeklinde 3 parçadan oluşur. Çarşafı, yastığı ve pikesi. Sağlıklı güzel günlerde kullanılsın.